İsterse 500 tane ayet okusun bir kimse size gelip Kur'an'da şu yoktur veya Kur'an'da şu vardır iddiasına isterse 500 tane ayeti delil göstersin. Eğer sünnetten ve selef'ten bir dayanağı yoksa bu iddia sünnetin ve selefin tasdikinden geçmiyorsa biz buna bidat hükmü vermekte tereddüt etmemeliyiz. İsterse 500 tane ayet okusun bir kimse size gelip nasıl hesabını verecek bunun? Doğrudan ayete aykırı Doğrudan ayeti iptal ediyor. Doğrudan ayeti hükümsüz bırakıyor. Öyle şeyler geliştirildi ki mesela şunu diyebiliyor bazıları. Peygamberimize nispet edilen rivayetler eğer ayetlerle çelişiyorsa, rivayet ayetle çelişiyorsa rivayeti esas alırız, ayeti yorumlarız. Aa. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun be? Böyle bir kapı açıldığı zaman bu kapıdan kimin gireceğini kim hesap edecek? Yani bir rivayeti esas alacağız, ayeti ikinci plana atacağız. Bu şuna benziyor. Anayasa var, bir de yönetmelik var. Yönetmelik anayasaya aykırı olur mu ya? Olmaz. Olmaz da böyle yönetmelik olur mu? Olmaz. O zaman yönetmelik değişecek. Bu beyim ne yapıyor? Yönetmeliği esas alıyor, anayasayı rafa kaldırıyor. Böyle bir hukuk düzen olmaz. Kur'an anayasa hükmündedir. Rivayetler yasa ve yönetmelik hükmündedir. Yasa ve yönetmelikler anayasaya aykırı ise yasa ve yönetmelikler değiş. Onlar yorumlanır. Anayasa değil. Bu Kur'an esas alınır. Diğerleri yorumlanır. Sizin hep dediğiniz bir şey var. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir söz söylememiştir. Tabii. İşte bu. Bu kadar masum bir cümle. Niye? Çünkü Allahü Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Resul'e kim itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu ne demek? Resul'ün söylediği söz Allah'ın ona ilettiği sözdür. Yani bir elçi düşünün ya. Ben şimdi birini elçi olarak görevlendirsem, ona bir emanet versem, desem ki bunu götür, Türk herbe'ye ver. O getirip bunu size verse, söz elçinin midir, gönderenin midir? Benimdir, evet. benim, ben gönderdim. Allahü Teala bunları gönderdi. Eğer Kur'an'a aykırı bir takım söylemler varsa buradaki ölçümüz o söylemlerin Kur'an'a aykırıysalar eğer gerçekten peygamberimize ait olmadığıdır. Çünkü çok sert tehditler var kardeşim. Hakka suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. 69. sure. O surede Allahü Teala çok net bir beyanda bulunur. Der ki Velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil. Eğer o elçi bazı sözleri bize nispet etseydi. Yani Allah'ın demediğini demiş gibi veya Allah'ın dediğini dememiş gibi davransaydı. La ahadna minhu bil Bu işinden dolayı onu sağ elinden yakalardık güçlü bir şekilde. Sümme lekatana minhu'l vetine. Sonra da onun şah damarını keser parçalardık. Tema min ehdin anhu hacizin. İçinizden hiçbirinizde bize engel olamazdınız diyor. Peygamberimiz Kur'an'a aykırı konuşmaz arkadaş. Kur'an'a aykırı eğer bir davranış yapmış idiyse ki ona dair örnekler de var hemen düzeltilmiştir. Hemen vahiy gelmiştir onun yaptığının yanlış olduğu hemen söylenmiş ve ümmete öyle bir yanlış izlenim bırakabilecek. Yanlış <laughs> bir yol bırakabilecek kapı aralığı bırakılmamış. Yani peygamberlerin de hataları var mıdır hocam? Tabii.